Şimdi bunu yokmuş gibi farz edeceğiz. Altılıya geçiyorum arkadaşlar. Ajurlarımız bittiği zaman hep sonda ne yapıyoruz? Bağlamış oluyoruz. Yani şuraya getiriyoruz, sonda bağlıyoruz. Şimdi yeniden sıfırdan başlıyorum. Altılıda neydi arkadaşlar? Bakın 1 ile 3'ü alacağım. 2 ile 5'i alacağım. 1 ile 4'ü alacağım. 2 ile 5'i alacağım. 3 ile de 6'yı alacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6'ını komple kullanacağım.
Hı.
Bunu komple kullanacağım için bunu dar yerde uygulayamayız arkadaşlar. En az 17-18 iplik çekilmesi lazım. Buradaki iplik sayımız da bizim neydi? 17 idi. Yani 17 iplikle 20 iplik arasında bu ajur ne olabilir? Uygulanabilir. Şimdi ne demiştim? 4 ile 1'i alacağım demiştim arkadaşlar. 4 ile 1'i çevirebilmek için 2'yi boşta atlamam lazım. O yüzden getiriyorum. 2'nin üstünden hiçbir şey yapmadan ipimi ne yapıyorum arkadaşlar? Boş çektim bakın. Boş çektim. Daha sonrasında 4'ü alıyorum. 4'ü aldım iğnenin üstüne. Otomatikmen 2'yi de iğnenin üstüne almam lazım. Bakın 4 ile 2 iğnenin üstünde. Neyi çevireceğim ben? 4 ile 1'i çevireceğim. 1'i çevirdim. 3'ün yanından bakın şöyle atlatıyorum.
Hı.
Gördünüz mü? 3'ün yanından atlattım. Şu anda ne boşta arkadaşlar? 3 boşta altta, 2 boşta üstte.
İki. Hı hı.
Şimdi ajuruma devam edersem 2 burada kalır. O yüzden 2'nin üstünden tekrar ne yapıyorum? Altından geçerek pardon. İpimi geri alıyorum. İpimi neden geri alıyorum? 2'yi öbür tarafa alayım ki kullanabileyim diye. Tamam mı?
Hı.
Bakın 2'yi şu anda kullanabilir miyim? Kullanabilirim.
Evet.
İlk ajurumu burada gerçekleştirmiş oldum mu? Bakın gerçekleştirdim. 2 burada arkadaşlar. Şu anda 2'yi kullanacağım. Yani ben buradan giderken 1'i kullandım. Şimdi sıra 2'de. 2'yi kullanacağım. 2'yi neyle çevirecektim?
Üçlü. Hı.
5 ile.
Beşli.
3 boşta.
Üçlü.
5 ile çevirecektim. 5'i de arkadaşlar 3'ün altından beri almam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? 5'i şöyle çekiyorum. 3'ü atıyorum o tarafa. 3'ü attım mı? Attım. 5 nerede? Burada. 5 nerede? 2'yi çevireceğim arkadaşlar. Çevirirken dışa doğru şöyle çıkıp ondan sonra 3'ün üstünden iğneyi geçirebilirsiniz. Çevirirken zor olabiliyor bazen. Bakın 3 burada boş kalması gerekiyor. Boş kalması gerektiğinde ipi geri alıyorsunuz. Bakın 2 tane oldu, gördünüz mü? Bakın bu birincisi, bu ikincisi. 3 nerede arkadaşlar? Şu anda boşta. Ne kaldı geri?
Altı kaldı.
Bakın 1'i aldım, 2'yi kullandım, 3 kaldı. 3'ü ne yapıyorum arkadaşlar? En son 6 ile beraber. Bakın en sonuncu aşama hep kolay. Dikkat ettiniz mi? Bütün ajurlarda en sonuncu aşama hep kolay.
Evet.
Şu anda da bakın ne yaptım? 6'yı çevirdim.
Aa, bu daha güzel durdu.
O da güzel evet.
Bakın ne kadar güzel.
Hoş durdu daha.
Gördünüz mü? Bakın onu öyle yapmamızın sebebi şuradaki ipliklerin birbiriyle altlı üstlü karışmasının sebebi.
Bunu bayağı çalışmamız lazım.
Bakın şu. Çok güzel duruyor. Devam edelim arkadaşlar. Bir tane daha hemen arkasından yapalım.
Bittikten sonra bakın tekrar başlıyorum şöyle. Ne yapıyordum? Hemen bir tekrar edelim. 4 ile 2'yi şey yapacağım.
4'ten 2'yi.
İğnenin üstüne alacağım. Ama şu anda yapmadığım işlem ne arkadaşlar? 2'nin çevrilmesi için, şöyle dönmesi için 2'yi ne yapmam gerekiyor? İpi üstüne, altından atlatmam gerekiyor.
İpi 2.
O yüzden önce hiçbir işlem yapmadan 2'nin altından ipi boş geçirin. Boş geçirmezseniz 2'yi saf dışı bırakamazsınız. 2'yi saf dışı bıraktım. 4 ile 1'i çevireceğim. 4'ü aldım iğnenin üstüne. 2'yi de aldım iğnenin üstüne. 2 iğnenin üstünde olduğu için bakın altta şey boş. 3'ün yanından şu şekilde şöyle geçirerekten bakın 3 altta boş, 2 de üstte boş. 2'den tekrar geri kurtarıyorum ipimi. İpimi kurtardım. Bakın 2'yi ne yaptım? Attım bu tarafa. Daha sonrasında şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? 5 ile 3'ünün yerini değiştiriyorum. 3'ü attım öbür tarafa. 5'i bu tarafa alıyorum. Çünkü neden? 5 ile kaçı çevireceğim arkadaşlar? Bu üste bıraktığım 2'yi çevireceğim. İsterseniz hani şöyle direkt çevirebilirsiniz. İsterseniz de alıp 3'ü tekrar üstünden aynı 2'yi geçirdiğimiz gibi geçirebilirsiniz. Bakın 2 tane oldu. Tekrardan en son kalan kaçtı? 6 ile 3'tü. 6 ile de 3'ü çeviriyorum. Ve bakın şöyle 2 tane yan yana ajurumu yapmış oldum.
Ay, çok güzel oldu da inşallah yaparız ya.
Bakın bu da çok güzel.